Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Skibidi Tuvalet videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda yeni gelen altmış birinci bölümü sizlerle beraber izleyeceğiz ve bakalım altmış birinci bölümde neler oluyor çok merak ediyorum. Ee, altmışıncı bölümde ne oldu diye sorarsanız arkadaşlar, biliyorsunuz devasa büyüklükteki Profesör Doktor Skibidi Tuvalet gelmişti. Ve bizimkiler de arkadaşlar T V Man'ın sayesinde televizyondan izlediler ve savaşa hazırlanmamız gerektiğini sinyal veren arkadaşlar böyle elini böyle vurmuştu. Bizim şey kimdi ya? Titan kameraman şu anda savaşa hazırlanın gibi bir uyarı vermişti. Bakalım altmış birinci bölümde o savaş başlamış mı başlamamış mı, yoksa başka bir hikayeye doğru mu gidiyoruz merak ettim. Laf fazla uzatmak istemiyorum. Başlayalım bakalım. Aha! Aa, kolu kopmuş kaçıyor. Allah! Aha, indir onu. Güzel, işi bitti. Bizim askerler kurtardı bak, kolu koptu çocuğun, kaçıyor ya. Ne geldi? Aha. Gözlüklü başka bir tane Skibidi tuvalet geldi. Oğlum bizim askerlerin işi gene bitti. Ee, bu sarhoş olmuş, kafasını bir yere vurmuş. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, bu kim lan? Aa, Speaker Woman geldi. Speaker Woman geldi. Dans ede de geldi. Oğlum çok karizma geldi ha. Aha, saldırıyor ona. Bıçaklarını taktı. Aa, gözlerini kör etti. Gözlerini kör etti arkadaşlar. Helal olsun. Çok cool. Etkilendim. Vallahi etkilendim. Aha. İki dakikada işini bitirdi lan. Vallahi e, Speaker Woman'a bakın arkadaşlar. Bir yandan da müzik dinliyor. <laughs> Bunlar da dans ediyor. Helal. Bak bak güzel. altmış birinci bölüm burada bitiyor arkadaşlar ama ee, çok etkilendim. Gerçekten çok etkilendim. Speaker Woman gördüğünüz gibi dans ede ede böyle hiç korkmadan direkt üstüne atladı ve işini bitirdi. Sanırım burada e, kadın e, Skibidi tuvaletler de savaşa katılacak diye bir sinyal almış olabilirim. Ben böyle hissettim arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videomuzun burada sonuna geldik dediğim gibi. Bakalım Speaker Woman'ları ilerleyen bölümlerde tekrardan görecek miyiz? Savaş başlamamıştı altmışıncı bölümde kalan savaş. E, altmış ikide büyük ihtimalle bir savaş olacaktır. Bay bay.